Merhabalar arkadaşlar, onuncu sınıf Kimya Her Yerde ünitesine polimerlerle devam ediyoruz. Yaygın polimerler ve kullanım alanları diyoruz. Şimdi e, polimerler araba lastiğinden giyim malzemelerine, teflondan plastiklere ve evlerde kullandığımız yapı malzemeleri gibi farklı yapı ve özellikleri olabilir ve birçok alanda kullanıyoruz. Birçok küçük moleküllerin kimyasal yollarla ard arda birbirine bağlanarak oluşturduğu büyük moleküllere polimer adı verilir. Polimer molekül içerisinde tekrarlanan küçük ve basit kimyasal birimler ise mer, yani tekrarlanan birim denir. Polimeri elde etmek için başlangıçta kullanılan küçük molekül organik maddeler ise monomer adı verilir demiş. Bakın hemen bir görsel olarak da gösterelim. E, monomerimiz vinil klorür, monomerin ismi. Buradaki pi bağ sıcaklık ve basınç etkisiyle kırılıyor arkadaşlar. Tekli bağa dönüşüyor ve yanlara bağ açılıyor. Bu ikinci molekül aynı şekilde geliyor, bağlanıyor. Üçüncü molekül bu şekilde binlercesi, şuradaki n değeri dediğimiz e, binden büyük bir sayıdır arkadaşlar. Binlercesi bağlanarak, eğer iki tane bağlanırsa dimer, üç tane trimer, dört tane tetramer, binlercesi bağlanırsa polimer oluyor. Tek, e, ikili bağ, tekli bağ düşüyor. Burada dikkat etmemiz gereken yer, tekrar eden birime de mer deniyor sevgili arkadaşlar. Peki e, polimerleşme sonucu da P V C, polivinil klorür oluşmuş. Polimerler doğal da olabilir, yapay da olabilir. İşte doğallarda ipekten bahsetmiş, karbonhidratlar, proteinler değil mi? Aminoasitlerden oluşuyor, enzimler, kauçuk söylenebilir. Kauçuğun doğal da var, yapayı da var arkadaşlar. E, laboratuvarda sentetik olarak da polivinil klorür, teflon, naylon gibi nedir arkadaşlar? Üretilebileceğini söylemiş e, gördüğünüz gibi. Peki <clears throat> hemen bakalım. E, iki monomerin bir araya gelmesi de dimer biliyoruz. Üç tane trimer söyledik. Dört tane tetramer, e, dört birim, e, n tane yani binlercesinin meydana gelme, e, birleşmesiyle meydana gelen ise polimer diyoruz. Monomerlerin bir araya gelmesiyle kimyasal bir tepkime gerçekleşiyor. Yani polimerleşme reaksiyonu kimyasaldır arkadaşlar. Monomerlerdeki bağların kırılıp mer oluşturarak birbirine bağlanma sonucu polimer oluşturması tepkime polimerleşme olarak adlandırılır. Mesela e, polimerler farklı polimerleşme tepkimeleri oluşabilir. Bunlardan birisi aynı monomerlerin ard arda bağlanması. Mesela A monomer olsun, A, A, A şeklinde ise bu nedir? Bir e, katılma polimerleşmesi diye geçiyor. Katılma polimerleşmesi. Eğer iki tane farklı monomer önce dimer oluşturuyor. Daha sonra o dimer e, birleşerek giriyorsa buna da kondenzasyon polimerleşmesi deniyor. Kondenzasyon polimerleşmesi deniyor. Genel anlamda böyle bir farklılık var. Bakın bunu hemen görsel olarak da söyleyelim, gösterelim.
Ee, N tane monomerimiz oluşmuş arkadaşlar. Bakın aynı monomerlerden oluşmuş. Merler birleşmiş. E, polimer zincirini oluşturmuş. N tane merden oluşan polimer zinciri. Ee, burada ise A B e, monomerleri birleşmiş bir dimer oluşturmuş. Daha sonra bu ne yapmış? Tekrarlayarak oluşmuş. Aynı ya da farklı monomerlerin arda arda bağlanması oluşan polimerleri böyle görsel olarak da söylemiş arkadaşlar. Peki e, şurada bir görselimiz var. Canlılarda çok sayıda polimer yapı bulunmaktadır. Bunlardan işte proteinler, karbonhidratlar, D N A, R N A, lipidler, nükleik asitler, peptitler, polisakkaritler örnek olarak verilebilir diyebiliriz. E, poli çok anlamına geliyor. Mer e, birim parça anlamına geliyor. Polimerler çok sayıda birimin e, nedir? Birbirine bağlanması sonucu oluşan büyük moleküllerdir. Mono ise bir demektir. Monomer ise bir birim anlamına geleceğini söylemiş. Kimler polimerleşme verir? Genelde arkadaşlar bu tür sorularda yapıda ikili ya da üçlü bağ bulunduran maddeleri aramamız gerekiyor. Yapıda ikili ya da üçlü bağ varsa bunlar pi bağlarından dolayı şuradaki bağlara pi bağları deniyor. Fazladan olan bağlar var ya aradaki. Mesela iki bağ var. Bir tanesi sigma, diğeri pi bağ diye şu yuvarlak için aldım. Ya da diğerinde de yine bir tane sigma, şu ikisi pi bağ diye geçiyor. Pi bağları sigma bağlarına göre daha zayıf bağlar olduğu için arkadaşlar uygun koşullarda açılıp yapıları birbirine bağlayabiliyoruz. Bu şekilde ne oluyor? Molekül giderek büyümeye başlıyor. Peki geçiyorum hemen. Şimdi arkadaşlar polimer malzemeleri tanımaya başlayalım. Kauçuk. Burada e, müfredatta geçen ne yapacağız? Polimerleri tanıyacağız. Bunlardan biri kauçuk. Kauçuğun iki formu var. Kauçuk ağacının kabuğuna çizikler atıldığında elde edilen lateks sıvısı doğal kauçuğun başlıca kaynağı olan bir polimerdir. Yani doğal kauçuktan bahsetmiş. E, ağaç özsuyunun alınması işlemini görsel olarak da göstermiş. Bir de sentetik yapay kauçuk vardı. Bu da izoprenden elde ediliyor. Petrol, kömür gibi maddenin çeşitli işlemlerden geçirilmesi elde edilir. Kauçuk özellikle ayakkabı, paspas, sağlık malzemesi, oyuncak top, temizlik ve ameliyat eldiveni, ambalaj malzemesi, telefon kablonun yalıtımında kullanılan özellikle vulkanize kauçuk araç lastiklerinde sıklıkla kullanılan bir nedir arkadaşlar? E, malzemedir. Bunu söyleyebiliriz. E, bunun e, yapay olanı yani laboratuvarda üretilen kısım bu şekilde. Kauçuk eldesindeki reaksiyonu bu şekilde göstermiş arkadaşlar. Peki gelelim bir başka polimer malzeme P V C, polivinil klorür. E, bu klor arkadaşlar çıktıktan sonra, daha sonra şöyle göstereyim ben size. E, organik kimyada görülecek olan e, şeylerdir bunlar, derslerdir. Şu yapıya vinil yapısı deniyor. Etenil ya da özel ismi. Buraya klor bağlanınca ismi vinil klor oluyor. Bu arkadaşlar işte e, sıcaklık ve basınç etkisiyle n tane alıyoruz. Bir pi bağı kırılıyor, aradaki pi bağı kırılıyor ve tekli bağ düşüp ne oluyor? Polimerleşme reaksiyonu gerçekleşiyor. E, bu şekilde polimer oluşuyor. E, monomeri vinil klorür, polimeri polivinil klorür. Yani P V C oluşmuş oluyor arkadaşlar. E, P V C yaygın olarak yapı malzemeleri üretiminde kullanılıyor. İşte elektrik kablonun yalıtımında, kapı, pencere, çatı ve yer kaplamasında, su borusu ve tıbbi malzeme yapımında yaygın olarak P V C'nin kullanıldığını ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz.
Evet, başka neler var bakalım. E, kevlar var arkadaşlar. Kevlar. Kevlar amin ve asit klorun farklı monomerlerden oluşuyor bakın. Farklı amin ve asit klorun tepkimesi sonucu elde edilen sentetik, yapay bir polimer malzemedir demiş. E, kevlar özellikle kurşun geçirmez ve yüksek sıcaklığa dayanıklı giysi yapımında, zırhlı araç gövdesi, uçak kanadı, gemi halatı, paraşüt ve dağcılık ipleri, fren balatası gibi gereçlerin yapımında sıklıkla kullanıldığını söyleyebiliriz. Kim için? E, kevlar için arkadaşlar. Dayanıklı malzemelerde kullanıldığını şöyle genelleme yapabiliriz. Peki başka kim var? Başka polietilen var. Özellikle işte naylon malzemelerde, poşetlerde kullandığımız bir maddedir. Bunun işte e, yüksek yoğunluklu ve düşük yoğunluklu türleri var. Etilen monomerinin polimerleşmesi sonucu elde edilen sentetik bir polimer. Yani etilen dediği şu arkadaşlar. Yine bakın bir pi bağı var. Bu monomeri. Etilen monomeri. Binlercesi alınıyor. Sıcaklık ve basınç etkisiyle aradaki pi bağı kırılıyor ve ne oluyor? Yan yana bağlana bağlana gidiyor arkadaşlar. Bakın bu da polimer halini çiziyorum şu anda. E, monomerle polimer arasındaki farkı göstermek istiyorum. Burada bakın pi bağları var. Daha sonra pi bağı kırılıyor gördüğünüz gibi. Ve polimer oluşuyor. Normalde etilendi sol taraf monomerimiz. Ee, daha sonra ne oldu? Polimer oldu. Polietilen kısaca P E sembolüyle gösteriyoruz. Bu kısa gösterimlere de dikkat etmemiz lazım. Ee, üretim şartlarına göre farklı özellikle polietilen elde edilebilir. Demiştim ya, yüksek yoğunluk ya da düşük yoğunlukta elde edilebilir. Polietilen oyuncak, ayakkabı tabanı, dondurulmuş yiyecek paketleri, kablo kılıfları, boru, çöp sepeti ve çanta gibi malzemelerin üretiminde kullanılacağını söylemiş. Peki geçiyorum bir sonraki polimerimize. Politetrafloreten. Bu da arkadaşlar nedir? Teflon olarak bilinen malzemedir. Yine monomerimiz şöyledir. E, tetraflor yani dört tane flor bağlıdır etilen molekülüne. İsmi tetrafloretilendir. Bu monomerdir. Yine n tane alıp sıcaklık ve basınç etkisiyle aradaki pi bağını kırıp tekli bağa dönüştürüp ne oluyoruz? Politetrafloretilen e, Ö S Y M tarafından soru olarak geldi arkadaşlar. Bu soruldu. E, politetrafloreten, tetraflor e, eten monomerin polimerleşmesiyle elde edilir. E, teflon ısıya dayanıklı olduğu için tavalarda kullanılır. Politetrafloreten yapışmaz tava ve tencere yapımında, uçak ve otomobil e, endüstrisinde, araçlarda bilye yataklarına yani rulmanların iç yüzeylerinde sıklıkla kullanıldığını söyleyebiliriz teflon için arkadaşlar. Evet, bir başka polimer malzeme gelsin. Polietilen tereftalat. Pet şişe, pet bardak dediğim zaman aslında bunu kastediyoruz. E, farklı iki tane monomerden oluşuyor bakın. Etilen glikolle tereftalik asitten oluşuyor. E, plastik şişeli, e, su şişeleri petten yapılır demiş. Polietilen tereftalat yani pet, içecek şişesi, film, ambalaj yapımında sıklıkla kullanılır. Pet şişeler bu malzemelerden yapıldığını da söylemiş arkadaşlar.
Evet, son bir polimer malzememiz var. O da polistiren. Özellikle bu köpük tarzı benzeri malzemeler bundan yapılıyor. Plastik köpükler falan var ya. Polistiren, fenileten yani stiren monomerin polimerleşmesi oluşur. Şuraya bakın, hidrojen yerine benzen halkası gelmiş. Fenil diye bağlı tabii ki. Fenil eten özel ismiyle stiren diye geçer. Monomerin polimerleşmesi sonucu oluşur. Özellikle tek kullanımlık tabak, çatal, kaşık, bıçak gibi araç gereçlerin yapımında, ayrıca yumurta ve meyve ambalajlarında, plastik köpüklerde, bitki saksılarında, çatı kaplama malzemelerinde polistirenden ne yapılır? Üretildiğini arkadaşlar söyleyebiliriz. Bunlar polimer malzemeler. Polimer malzemelerin arkadaşlar kullanım alanlarını bu şekilde ne yapıyorum? Geçmiş oluyorum. Şimdi polimerlerin e, olumlu ve olumsuz özelliklerine bakalım. Polimerler kullanım yerleri ve üretimlerine göre olumlu ya da olumsuz yönleri vardır. Bunlar aşağıda tabloda verilmiştir diyor. Bakalım şimdi okuyalım. Olumlu yanları neler? E, üretim maliyetleri düşük ve üretimleri kolaydır. Kolay şekillendirilebilir. E, kimyasallara karşı dirençlidir. Çoğu polimer ısı ve elektriği etmez. Genellikle esnek, hafif ve dayanıklıdır. Yoğunlukları küçük olduğu için taşınma ve depolamaları kolaydır. Bazı polimerlerin geri dönüşümü mümkündür. Yani çoğunlukla geri dönüşümü mümkündür ama bazılarının aslında geri dönüşümü mümkün değildir demek daha mantıklı arkadaşlar. Olumsuz özelliklerine peki polimerlerin? Güneş ışığı ve ısı etkisiyle zamanla bozunduğundan dolayı gıdaların saklanması için sakıncalı olabilir. Polimer üretiminde kullanılan petrol ve fosil yakıtlar yenilenemez kaynaklardır. Yani nedir? Sonuçta yenilenemez kaynaklar bir süre sonra bitecek ve biz bunlara arkadaşlar tekrar elde edemeyeceğiz. Çoğu polimer doğada biyolojik olarak parçalanmaz. Bu nedenle çevre kirliliği, evet en büyük arkadaşlar belki zararlı, olumsuz özelliklerinden birisi budur diyebiliriz. Monomerlere ve başka kimyasallara dönüşmesi su ve toprakta toksik etki yani zehirli etki oluşturabilir. İmha edilmek için yakıldıklarında daha da büyük zarar oluşur. Özellikle çevre kirliliği, zehirli dumanlar ne yapabiliyoruz? Hava kirliliğine neden olabiliyoruz arkadaşlar. Evet, yani olumlu ve olumsuz yanlarını bu şekilde ne yapmış? E, kaynağımız söylemiş. Şimdi e, polimerlerde bulunduran oyuncak ve tekstil ürünlerin zararları diyor. Polimerler ucuz, temizliği kolay, dayanıklı şeklinde bir olmaları kullanım kolaylığı sağlar. Olumlu özellikleri saymıştık zaten bunları. Bununla birlikte herhangi bir ürün satın alınırken mutlaka içerdiği kimyasallar araştırarak gerekli tedbirlerde alınması gerekiyor. Bakın şimdi yani bazı hani e, yerlerde kullanılıyor mesela bu e, polimerler, örnekler vermiş. Mesela tekstil ürünlerinde birçok da elyafta kullanılan e, yani elyaf kullanılıyor tekstil malzemelerinde. E, göz, cilt ve solunum yollarında tahrişe neden olabiliyor. Yine Lego üretiminde kullanılan polistiren maddesi sinir sistemine e, zarar verir, kanserojendir. Yine tekstil ürünlerinde ateşe karşı dayanıklılığı arttırıcı olarak olan polibromobifeniller e, bağışıklık ve üreme sistemini olumsuz yönde etkileyebiliyor. E, yine P V C polivinil klorür oyuncak üretiminde kanserojen olan dioksin ürettiği için sağlığa zararlı, çevre dostu değildir. Genellikle renkli oyuncaklarda kullanılan polipropilen e, arkadaşlar yüksek sıcaklıktaki toksik kimyasal dönüş için sağlığa zararlıdır.
Giysilerde yaygın olarak kullanılan polyester de vücudun nefes almasını engellediği için vücudun ısı dengesini bozulur ve çeşitli enfeksiyonlara neden olabilir demiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi polimer malzemelerin birçok olumsuz yönü var. Şurada da bir görsel var. Doğada bozulmayan polimerler büyük çevre sorunu haline gelmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, burada da böyle bir görselden faydalanılmış. Peki e, geçelim sorularımıza. E, altı tane sorumuz var. İlk sorumuz şöyle. Diyor ki e, tepkimesinde e, hangileri doğru olarak verilmiştir? Burada bir polimerleşme. Bakın bu bir monomer. Monomerimiz. Polimerleşmiş. Bu da polimerimiz. Monomerimiz evet doğru gösterilmiş. Herhangi bir sıkıntımız yok. E, mer tekrar eden birimdir arkadaşlar. Tekrar eden birim gördüğünüz gibi şu birim komple. Yani bu ifade yanlış olmuş. Tekrar eden birim şöyle olacaktı. E, C H iki, C H C L birimi tekrar eden birimdir. Yanlış. Polimerimizde evet oluşan madde polimerdir. Doğru söylemiş. O zaman cevabımız bir ve üç. İkili bağ olan kısım monomer. Tekli bağa dönüştüğü zaman polimer oluşuyor arkadaşlar. İkinci sorumuz gelsin. Aşağıdaki kısa gösterimlerden hangisi polimer maddeyi göstermez? P E T polietilen tereftalat gösterir. P E polietilendir. P S polistirendir. P V C de polivinil klorüdür ama P sembolüyle arkadaşlar fosfor elementinin sembolüdür. Herhangi bir polimer malzemeyi ne yapmaz? Çağrıştırmaz. Ee, yukarıdaki polimerin hangisinin kısa gösterimi doğru verilmiştir? Polietilen P E T değildir. Polietilen P E'dir. P E T ise polietilen tereftalat. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Bu çok karıştırılır. Polivinil klor P V C. Evet bunda herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Polistiren de P S ile gösterilir. O zaman cevabımız ne olacak? iki ve üç yani E şıkkı olacak. Üçüncü soruyu bu şekilde geçiyorum. Gelsin dördüncü sorumuz. Polimerleşme ile ilgili hangileri doğrudur demiş. E, kimyasal değişimle gerçekleşir. Evet, polimerleşme reaksiyonları kimyasaldır. Toplam atom sayısı artmaz arkadaşlar. Sonuçta atom sayısı daima korunan bir özelliktir. Bağ kırılması ve oluşumuyla gerçekleşir. Evet, bağlar kırılır, yeni bağlar oluşur. Zaten binlercesini alıyoruz arkadaşlar. Binlercesini alıyoruz. Doğal olarak yan yana bağlanıyor. Pi bağ kırılıp yan yana bağlanıyor. O yüzden herhangi bir atom sayısında artış söz konusu değildir. Bağ kırılması ve oluşumu gerçekleşmesi lazım ki yeniden ne olsun? Kimyasal bir dönüşüm gerçekleşsin. Cevabımız o yüzden nedir? E, C şıkkıdır. E, beşinci sorumuz peki. Aşağıdakilerden hangisi polimerlerin kullanım avantajlarından birisi değildir demiş. Esnek, hafif ve dayanıklı olması bir olumlu bir özelliktir. Ucuzca elde edilme maliyet konusunda olumlu bir özelliktir. Kolayca şekil verebilme olumludur. Zamanla bozulması olumlu bir özellik değildir arkadaşlar. Ee, bir dezavantajdır zamanla bozulma. Isı ve elektrik yalıtkan olma da yine bir olumlu özellik olarak sayılabilir sevgili arkadaşlar.
Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki maddenin hangileri polimerleşme tepkimesi vermez demiş bakalım arkadaşlar. Bakın birincisi vermez çünkü yapıda pi bağı yok. Pi bağı yok. İkili bağ yok arkadaşlar. Bakın şurada pi bağı var. Gördüğünüz gibi burada da ikili bağ var. O yüzden vermeyecek olan yalnız birdir diyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden e, monomerimize dikkat ediyoruz. Monomerimizde pi bağı ne yapması lazım? Olması gerekiyor. Şimdi polimer malzemeler olumsuz etkilerinden biri de neydi arkadaşlar? E, çevreye zararlı olabiliyor. E, biz de bu zararlı etkilerini azaltabilmek için geri dönüşümden faydalanmamız lazım. Geri dönüşüm nedir? E, kullanım dışı kalan atık malzemelerden geri dönüştürülecek olanların çeşitli geri dönüşüm yöntemleriyle ham madde olarak tekrar üretim sürecini kazandırılmasına geri dönüşüm denir. Geri dönüşüm sağladığı yararlar aşağıdaki gibi sıralanabilir demiş. E, ham maddeye olan ihtiyacı azaltır. Doğal dengeye ve doğaya verilen zararı azaltır. Büyük bir enerji tasarrufu sağlar ve atıkların toplanması çevre kirliliğini azaltır diyebiliriz. Kimlerin geri dönüşümü yapılabilir arkadaşlar? E, geri dönüşümü yapılabilen maddeleri tanıyalım. Metallerin geri dönüşümü yapılabilir. Metal cevherlerin işlenmesi elde edilir. Bu işlem sırasında zararlı kimyasallar kullanılır. Bitki örtüsü ve doğa zarar, zarar görür. Metallerin geri dönüşümü yapılarak kaynaklar verimli kullanılmış, doğa zarar görmemiş ve üretim için gereksiz para ve enerji harcanmamış olur. Yani üretim azaltılması nedeniyle karbondioksit emisyonu yaklaşık yüzde elli sekiz oranında azaltılır. Böylece iklim değişiklikleri de önlenmiş olur demiş arkadaşlar. Bu da önemli bir durumdur. Camların geri dönüşümüne baktığımız zaman yine geri dönüştürülebilir bir malzemedir cam. E, camın ana maddesi kumdur, silisyum dioksit. Cam malzemeler üretilirken kum, soda ve kireç kullanılır. Bunun için de çok fazla enerji kullanılır. Yaklaşık bin beş yüz derecede cam hamuru elde edildiği bilinmektedir arkadaşlar. Bir cam şişeyi geri dönüştürmek yüz wattlık bir ampulü dört saat yakmak veya bir televizyonu yirmi dakika çalıştırmak için gereken enerji tasarrufu sağlaması da önemli bir arkadaşlar ne olmuş? E, kıyaslama yöntemi olmuş. Başka kimi geri dönüştürürüz? Polimerleri. Polimerlerin büyük bir kısmı ham maddesi petrol türevidir. Petrol yenilenebilir enerji kaynağı değildir. Fosil yakıttır. Polimer maddeler geri dönüştürülmesi ham madde olan ihtiyacı azaltarak ülke ekonomisine katkı sağlar. Polimerlerin çoğu doğada bozulmadığı için çevre kirliliği de bu şekilde önlenmiş olur demiş arkadaşlar. E, geri dönüşümün sembolü var bakın. Geri dönüşüm işareti budur. Geri dönüşüme uygun kimyasallar içeren maddeler üzerinde bunu gösteren yukarıdaki sembol kullanılır diyor. Geri dönüşüm kutuları var arkadaşlar. Bazı geri dönüşüm işaretleri mesela P E T için bir, üç, üç de P V C anlamına göre içindeki numaralarda e, plastikin kendine has numaralarla gösterilen geri dönüşüm sembolleri vardır. Hangi geri dönüşüm sürecine gireceğini gösterir. Başka mesela kağıtlar geri dönüştürülebilir. Kağıt selülozdan elde edilir. Kağıt kolay dönüştürülebilen bir malzemedir. Kağıdın dönüştürülmesi su ve enerji tasarrufu sağlar. Kağıtların geri dönüşümü sınırlı sayıda yapılabilmektedir. O yüzden ormanların bu şekilde de arkadaşlar birçok ormanların oluşumu da yıllar gerektirdiği için ormanların korunması sera gazlarının salınımını azaltır, iklim değişikliğini önlenebilir. Bir ton atık kağıt geri dönüştürüp tekrar kullanıldığında havaya on iki bin dört yüz metreküp karbondioksit salımını önlediğini arkadaşlar vermiş bilgi olarak. Çevko, e, Türkiye'de ambalaj atıklarının geri kazanımı için çalışan bir vakıf, vakıftır. Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı diyor arkadaşlar. Burada bakın e, okullarda falan da artık yaygınlaştı bunlar. Kağıt, plastik, metal ve cam için böyle ayrı geri dönüşüm arkadaşlar neyler vardır? Kutuları vardı demiş. E, ve bu da bilinçlenme adına aslında güzel bir ne olmuş arkadaşlar? Görsel olmuş. Ürünlerin doğada yok oluş süreleri. Cam şişe dört bin yılda, plastik tabak beş yüz yılda, kutu kola on yılda, pet şişe dört yüz yılda, plastik çakmak yüz yılda, kağıt ve gazete üç ayda, alüminyum yüz yılda, telefon kartı e, bin yılda, poliüretan bin yılda, sakız beş yılda, plastik malzeme bin yılda, sigara filtresi iki yılda ne oluyor arkadaşlar? E, yok oluyormuş. Ürünlerin doğada yok oluş sürelerini bu şekilde söylemiş. Peki bu bölümle ilgili arkadaşlar bir neyimiz var? E, testimiz var. Testimizi yapalım ve dersimizi bitirelim. Geri dönüşümle ilgili demiş. E, hangileri doğrudur? Kullanılan kağıt, plastik gibi kimyasalın ham madde olarak tekrar kullanılma sürecine geri dönüşüm diyoruz. Doğru söylemiş. Ülke ekonomisine katkı sağlar arkadaşlar. Yeraltı kaynaklarının azalmasının önüne geçer. Üçü de doğrudur. İkinci sorumuz gelsin. Diyor ki geri dönüşümle yukarıdakilerden hangisinin tasarruf sağlanır demiş. Enerjiden tasarruf sağlanır. Vakitten tasarruf sağlanır. Paradan tasarruf sağlanır. Ham maddeden yine tasarruf sağlanır arkadaşlar. Ee, geri dönüşümle bunların hepsinden tasarruf sağlayabiliriz. Üçüncü sorumuz gelsin. Ee, yukarıda verilen ham maddelerden hangilerinin geri dönüşümü yapılabilir arkadaşlar? Bakalım. Ee, cam, sürahi, evet camlar olur. E, plastik futbol topu, plastik malzeme, polimer. Evet arkadaşlar sakız, hayır sakız geri dönüşümü yapılamıyor. Gazoz da metalden yapıldığı için arkadaşlar metal geri dönüşüm var. bir, iki ve dört yani E şıkkı diyebiliriz. Dördüncü sorumuz peki ne söylüyor bakalım. Ee, yukarıda verilen logo ile ilgili demiş hangileri doğrudur? P V C'nin geri dönüştürülebileceğini yani P V C'den yapıldığını gösteriyor. Bu bir geri dönüşüm logosudur arkadaşlar. Ambalajında bulunduğu madde polivinil klorür olduğunu söylemiş P V C. Ambalajında bulunduğu maddenin çevreye zararsız olduğunu ifade eder. Hayır. Bu arkadaşlar geri dönüşüm P V C yani polivinil klorür monomerinin e, vinil klorür monomeri oldu. Bundan polimerleştirerek elde edildiğini gösterir ve e, P V C'nin geri dönüşüme uygun olduğunu anlamına gelir arkadaşlar. E, o yüzden çevreye zararsız olduğu anlamına bunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Cevap bir ve iki. Beşinci sorumuz peki. Yukarıdaki malzemelerden hangilerinin geri dönüşümü ülke ekonomisine katkısı vardır? Yani geri dönüştürülebilir aslında. Öyle de düşünebiliriz. Gazoz şişe kapağı evet yani metallerden yapılıyor. Kredi kartı yine plastik malzemelerden yapılıyor. Polimer malzemelerden. Ciklet karton kutusu. Ciklet değil bakın karton kutusu e, nedir? Kağıttan yapılıyor. Kağıtta geri dönüşümü vardır diyoruz.
Peki son bir sorumuz arkadaşlar. Bununla birlikte e, ne yapıyoruz? Polimer malzemeleri bitiriyoruz. Kullanılmış polimer maddenin geri dönüşümüyle ilgili demiş. Hangileri üzerinde olumlu etkisi vardır diyor. Çevre kirliliği, evet, yani geri dönüştürürsek çevre kirliliğini azaltır. Ülke ekonomisine katkı sağlar. E, ham madde ihtiyacını azaltır. Doğal kaynakların korunmasına katkıda bulunuruz arkadaşlar. Geri dönüşümü ve bununla ilgili çalışmaların e, başta bizler olmak üzere etrafımızı etkileyip bununla ilgili arkadaşlar çalışmalara öncülük etmemiz lazım. E, sürdürülebilir bir e, ekonomi için, sürdürülebilir bir dünya için e, geri dönüşüm çok önemlidir arkadaşlar. E, geri dönüşüme biz de ne yapmalıyız arkadaşlar? Destek vermemiz gerekiyor. Bununla ilgili bizim de bilinçlenmemiz gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalara katılmamız gerekiyor. Ön ayak olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bundan sonraki arkadaşlar videomuzda kozmetik malzemeler ve ilaçlardan bahsedeceğiz. Yaygın günlük kimyasallar, hayat kimyasalları bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.